Doğum günün kutlu olsun. Engelli kardeşlerimizle, abilerimizle, büyüklerimizle, küçüklerimizle bir aradaydık. Burada doğum günümüzü kutladık. Derdimiz engelsiz Balıkesir. Engelsiz bir yönetim için önce engelleri ortadan kaldıracak inanca, kararlılığa ihtiyaç var. Bu kararlılık bizde var. Şu anda olduğumuz alanı da bu kardeşlerimize, bu büyüklerimize, engellilerimize özel bir alan haline getireceğiz. Engelsiz mesire alanımızda vatandaşlarımız burada aileleriyle birlikte gelecek. Kendilerine uygun şekilde yemek yiyecekler, mangal yapacaklar, sohbet edecekler, muhabbet edecekler. Burada kaynaşacaklar. Burada çekilen sıkıntıları unutacaklar. Yarından itibaren tadilatına başlayacağız ve buranın açılışını da ben ve bütün engelli kardeşlerimle birlikte yapacağız.